Eskiden yorum katabiliyorduk. Daha doğrusu ya hala da katabiliyoruz ama hayat bizi öyle bir yere getiriyor ki artık yapay zeka bizim yerimize yorumlar katmaya başlıyor. Her şeyi yapay zekaya soruyorduk. Eskiden bir bilene soruyorduk. Şimdi yapay zekaya soruyoruz. Yani her alanda eğitim, otomotiv sektörü, sağlık, finans, her alanda yapay zeka var artık. Bunu kabul edelim. Şimdi her alanda bu kadar yapay zekanın olduğu bir dönemde kişisel alanlarımıza da yapay zekayı dahil ettik. Nasıl mı? Şimdi bir hanımefendi işiyle ilgili bilgileri yapay zekaya giriyor. Yapay zeka da diyor ki sen istifa et bir an önce. Haberi izleyelim, üzerine konuşalım.
Evet.
Mustafa Sandal'ın şarkısıydı o.
Yapay zekanın da ruhu yok, duyguları yok. Bazen sizi ruhsuz ve duygusuz bir şekilde yönlendirir. İşinizden olursunuz, istifa ettirir size. Ama tabii ki
Ama çok büyük bir şey yani insan hayatı için çok büyük kolaylık sağlayan,
kolaylık. Zaten yapay zekanın amacı insanı biraz böyle köşeye çekip sen bir dur artık çok yoruldun deyip bazı şeyleri otomatik olarak robotlara devretme planının bir parçası yapay zeka. Ama evet
ama işi sormak da enteresan olmuş. Aşkı da sorabiliyormuşsunuz.
soruyorsun ama işte ruhu olmadığı için, duyguları olmadığı için çok acımasız cevaplar verebilir.
Aşkı nasıl soruyorsun mesela acaba yapay zekaya? Şimdi sorayım bakayım ne diyecek benim için.
Yani bırak gitsin der, ondan sonra bıraktığınıza pişman olursunuz. Çünkü yapay zeka somut veriler üzerinden değerlendiriyor olayı.
Hayır, ne deyip de sormak gerekiyor?
Bizim bir yapay zeka ile alakalı profesörümüz var. Bize bir sunum yapacak ama daha henüz yapmadı. Ben oradan bilgileri derli toplu alınca size aktarırım yapay zeka ile alakalı. Bizim pazar sabahları tefsir dersimize geliyor hocamız sağ olsun, profesör kendisi. Bize bir gün yapay zeka ile alakalı camide sunum yapacak. Biz de öğreneceğiz yapay zekanın ne olduğunu.
Yazışıyorum şu anda yapay zekayla.
Evet, yapay zekaya da bize de Allah akıl fikir versin.
<laughs> Hocam diyor ki bana aşk var mı dedim, diyor ki anladım. Bazen aşkın zamanla geleceğini ya da o duygunun doğru anı beklediğini hissetmek de normal. Kendini bir yere koymak zor olabilir ama bazen en değerli olan şeyler zamanla ortaya çıkar. Bu dönemde senin için önemli olan başka şeyler var mı diyor. Aşk yok diyor <laughs> duyduğunuz gibi.
Evet, evet, evet.
Yapay zeka. Böyle soruyorlar demek ki. Çok enteresan.
Evet.
Allah akıl fikir versin dediniz bana da mı hocam?
Yani hepimize. Gerçekten de şöyle söyleyelim.
Tövbe tövbe.
Çağımız insanı değersizleştiren, makinaları kutsayan, bilgisayarı kutsayan, işte bir takım teknolojiyi kutsayan bir çağdayız. Halbuki insan daha kıymetli, insan daha önemli.
Çok, çok.
Ama bazı insanlar var, sormayı kendine yediremiyor. Eğer tabii ki hiç kimseye soramıyorsanız yine de yapay zekaya da sorun yani, o da bir güzellik. Çünkü soran, danışan dağları aşmış, danışmayan düz yolda şaşmış.
Vallahi değişik oldu yani, yapay zekaya her şeyi soruyorum mesela, bilmediğim, öğrenmek istediğim ama özel hayatımla ilgili hiçbir şey sormamıştım.
Evet.
Hani işten ayrılabilir miyim, işte hayatımda aşk var mı, ne olacak diye hiç onu sormak aklımın ucuna bile gelmedi benim.
Evet. Yani bizim birader de geçen gün bayağı bir şeyler sordu. Beni sordu mesela. Güzel şeyler söyledi. Hep böyle insanların hoşuna gidecek şeyler söylüyor.
Gerçekten mi?
Yani mesela sizin daha önceki katıldığınız programlar, yazdığınız yazılar, işte çıkarttığınız kitaplar, tüm hepsini seriyor.
Sorayım bakayım.
Çok güzel bir şekilde veri haline önünüze sunuyor.
Musa Bilgiç Hoca nasıl diye soruyorum yapay zekaya.
<laughs> İnşallah yanlış bir şey söylemez.
Hocam <laughs> heyecanlı mısınız? Aa, fotoğraflarınız çıktı.
Evet.
Aa, bak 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 böyle yazdı.
Doğru.
Diyor ki Musa Bilgiç Hoca Türkiye'de tanınan bir ilahiyat ve din görevlisidir.
Evet.
Özgeçmişinizi yazmış. Toplumsal duyarlılığı ve dini değerlere olan bağlılığıyla tanınır.
Evet.
Özellikle dini içerikli televizyon programlarında yer alan bazı isimlerin dini değerleri istismar ettiklerini düşündüğünde sosyal medya üzerinden de çok anlamlı mesajlar veriyor diyor.
Evet. Onu takip edin diyor değil mi? Instagram'dan.
Evet, Musa Bilgiç alt tire diyor. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun yapay zekadan. <laughs> Şimdi yapay zekaya bazen böyle işimize gelen şeyleri de söyletmek lazım. Yani
Ay hocam hiç gülesim yoktu, Allah razı olsun.
<laughs> evet. Akıllı.
Yemin ediyorum ne yazdı biliyor musunuz? Musa Bilgiç Hoca'nın sosyal medya paylaşımları ve televizyon programları yorumları takdire şayan, bazen tartışmalara yol açabilir ama diyor, dini değerlere olan bağlılığı, verdiği bilgileri çok başarılı diyor.
Allah razı olsun.
Musa Bilgiç alt dire diyoruz.
Evet.
Hocamı takip edin diyoruz.
<laughs>
Ben demiyorum, yapay zeka diyor.
Allah razı olsun.
<laughs>
Evet. İşte aynı.
Allah yapay zekadan razı olsun gerçekten.
<laughs> Evet. Evet. Ya faydalı bir şey. Yani hepten şey yapamayız.
Kendimi sormuyorum daha. Olayı daha çok sulandırmayayım diye kendimi sormuyorum.
Evet, evet, evet.
Onu yayından sonra soracağım. Ay hocam çok güldüm. Demek ki böyle o zaman sorabiliyor muyuz? Biz hayatımıza birini aldık.
Ya Nur Hanım, bu yapay zekaya ödevlerini yaptıran mı ararsın?
Aa. Aa.
Tabii. Mesela sizin bir yerde konuşmanız var. Sizin konuşmanızı hazırlıyor yapay zeka.
Evet.
Diyorsunuz ki ben şöyle bir yerin açılışında konuşma yapacağım.
Mükemmel.
Size mükemmel bir konuşma hazırlıyor.
Aa.
Yani ondan sonra projelerle alakalı mesela bir proje üzerine çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki aynı proje üzerinde falanca ülkede neler yapılmış. Çıkartıp önünüze koyuyor yapay zeka. Yani bu teknoloji hayatı kolaylaştırmak için çok güzel bir şey.
Yapamadığı tek şey duygu galiba.
Duygulara hükmedemiyor.
Evet.
Bizim çok şükretmemiz lazım. Bu yani gerçekten mesela şu anda bizler bak bir cuma, mübarek cuma gününde sizinle dini bir program yapıyoruz. Evlerinde insanlar kahvaltısını yaparken, çayını içerken dinliyor değil mi?
Çok şükür.
Ya bu nasıl bir nimet ya?
Çok.
Yani bakın bir yere gitmenize gerek yok. Bir yerde toplanmanıza da gerek yok. Az sonra dua yapacağız. Milyonlar ekran başında ellerini açacak ve biz dua ettikçe onlar amin diyecek.
Evet.
Bunların içerisinde kalbi temiz, gönlü temiz, nur yüzlü ablalar var, dedeler var. Dün mesela bir tane ablamız geldi, Çankırılı. Bizi izliyormuş, size de çok selamı var.
Aleykümselam.
Dedi ki ben çok etkileniyorum, çok duygulanıyorum. 2 tane hafıza dedi sponsorluk yapmak istiyorum. 2 tane hafız öğrenci okutacak, burs verecek 2 tane hafız öğrenciye.
Ah ne güzel.
Onun parasını verdi. Siz dedi Kur'an dağıtıyordunuz. İşte 2 tane de Kur'an vereyim falan dedi. Onu bizim Ferhat Bey'le görüştürdük. Dua ede ede gitti. Yani şimdi bu tabii yani mesela ben o ablayı tanımıyorum ama o bizi camın arkasından bizi tanımış, bizi sevmiş, bizi evlat yapmış değil mi?
Bunlar kim? Bunlar sizsiniz. Bizim kıymetli seyircilerimiz. Allah razı olsun.
<laughs> Evladı gibi kabul ediyor. 80 yaşında yani ta oraya kadar gelmiş. Bunun biz şükrünü ödeyemeyiz. Bak biz camiye gidiyoruz mesela.
Vallahi ödeyemeyiz.
Cuma'da vaaz ediyoruz. Nur Hanım kaç kişiye vaaz ederiz? Hadi 1000 kişi olsun. Büyük cami diyelim 3000 kişi olsun. Şu anda bizi 3 milyon kişi izliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu ne büyük bir imkan. Bizim bu imkanları, bu teknolojileri hep böyle müsbet, insanlara bilgi yönünde.
Evet.
Mesela hafta içi siz bazen tıp programları yapıyorsunuz, kişisel gelişimle alakalı. Bunlar hep insana değer katan, insanı yücelten, insanın kıymetini arttıran programlar.
Çok şükür.
Değil mi? Yani bir harf öğretenin kölesi olurum demiş ya Hazreti Ali. Yani buradan insan bir bilgi öğrense ne kadar büyük sevaba giriyoruz.